Evet çocuklar, bugün karne günü olduğu için karneleri son derse bırakacağım. Boşsunuz. Hocam bir şey sorabilir miyim? Ana, ne soracaksın? Dersi ben anlatabilir miyim? Çünkü siz geçenlerde ders bok gibi anlatıyorsunuz. Anlayabilseydin sen de ben ne yapayım? Bir de neden ders işleyeceksin ki? Mal mısın oğlum? Sen öğretmen değilsin ki. Hocam yani karneleri son dersi bıraktınız ya. Biz boş işte dersi ben anlatayım yani. Dur lan, benim ayakkabılarım nerede? Neyse. Neyse geç anlat. Ben karışmıyorum, ben çıkıyorum dersten hadi. Evet şimdi öğretmen masasına ben geçiyorum. Dersi matematik yap. Tamam tamam. Yaprağım koptu senin yüzünden. Boş ver şimdi ne yapacağım? Eh. Ayağım gitti. Evet. Dersimiz ne olsun siz belirleyin. Türkçe. Tamam. Şimdi herkes kağıda herkes yazmasını istiyorum. beş dakika sonra. Herkes bitirdi mi? Bitti. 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 İlk baştan başlıyorum. Zaten kolay. Bakayım kağıdına. Hmm. Yanlış gerizekalı. Herkes değildir. Sana eksi atıyorum. Ya yine öyle yazılmıyor muydu? Sizin gibi öyle. Sus lan. Seninkine bakayım. Yanlış. Nasıl? Seninkine bakayım. Bok gibi tipim var aslında. Yanlış. Ya hile yapıyorsunuz. Çekil bakayım sen. Seninkine bakayım, seninki daha hile. Seninki harbiden de yanlış. Yanlış. Ya yanlış herif. Ya bu sıralarda hareket ediyor. Benim sıram. Tamam. Seninkine bakalım. Hmm. Seninki. Dur bir dakika. Seninki doğru. Yanlış yazdığım için çok mutluyum. Bakın böyle yazılır. Size göstereyim. Dur lan yanlış yer.
Böyle yaz. Yanlış yazmış. Yanlış mı yazmış? Yok, yanlış değil. Evin elim havada kaldı. Dur. Yanlışsa kafana atayım bunu. Ay, yaprağım koptu. Hop, headshot attım. Uhu. Şimdi dersimiz ne bileyim ben. Rastgele bu konu atacağım. Bunu bilemezseniz sizin kafanızı sıçacağım. Bilirsiniz olur. Bilirseniz sırayı kafanıza atacağım. Hey, çok korkunç oldu. <laughs> Lan benim sırama neden geliyorsun? Pardon. Ya şu sıraları sabitleyin anasını sat. Babkin sen benim sırama kaldır da. Kenara koy. Tamam. Ayağım takıldı. Neyse. Heh, böylesi daha iyi. Kenara koy dedim. Kır demedim. Şimdi parasını nasıl vereceğiz gerizekalı? Boş ver ya. <laughs> Ya benim buram yaralı kaldı. Kapat çeneni gerizekalı. Şemek. Dersimiz. Ne bileyim ben. Ya ne ders işleyeceğiz? Bir karar verin ben. Dersimiz. Karar veriyorum, dur bir dakika. Bu kutuyu kırana içinden bir şey çıkacaktı. Ama öyle bir ders yok ki, kapat çeneni gerizekalı. Ben bunu kırabilir miyim ki bilmiyorum. Hı. Abo. Kan çıktı, görüyor musunuz? Sizin müdürü şikayet edeceğim. Sus sen gerizekalı. Kıramadığı için sana eksi atarım. Ama nasıl eksi at? Kafamdan eksi atarım. Ay geç lan. Güçsüz herif. Apal sen gel. Benim yaprağım yok. Kelim bana. Elim gitti gerizekalı. Hepsinin yüzünden seni müdüre şikayet edeceğim. Ya senin yüzünden benim elim gitti anasını satayım ya. Ya götünün bayıldı anasını satayım.
Baymamış ölmüş. Ha ben kel kalmışım. Dur lan. Heh, ben kel kalmışım. Oh. Lan gerizekalı. Hem benden uzun boylusun hem de üstüme çarpıyorsun gerizekalı. Da, oğlum can yan çık. Ne kır lan bunu. Yıp. Pes etmeyeceğim lan. Oo iyi. İyi. Kırılma. İki saat sonra. Ah. Ah. Beş saat sonra. Eh. Eh. Ya geç lan gerizekalı. Ama bir pes etmeyeceğim. Yedi saat geç gerizekalı. Yürü git. Ben mi? Ben <laughs> ben yaralıyım ama ya. Özür dilerim. Bir şey değil yeni arkadaşım. Bir de yeni arkadaş diyor. Gerizekalı hem de güçsüz hem de e, yeni arkadaş diyor. Aa. Sen de kıracaksan kır artık. Gücünü göstereceğim. Ee, bak kırarsak ne olur? İçinden para çıkar. Yalan değil değil mi? Evet. Hop. Amına koyayım. Ya şimdi de kolum gitti. Ya yürü git. Papkin sen kırar kırar en iyisini yaparsın he. Gel bakayım. Gerizekalı. Oh. Hop. Bum. E, e, ya olmadı bu. Tamam o zaman. E, hop. Yap. Ah. Bu ne ya? Dur çekil çekil bakalım. İyi bu kırılmamış. <laughs> İçini açsana. Oğlum görmezse nasıl bu ne ya dedin lan? <laughs> Seni döverim o oğlum. Dur lan. Ayağım sıkıştı. Ayağım sıkıştı. Ayağım sıkıştı. What the fuck? Pumpkin arkana baksana bir. <laughs> Ne oldu? Kırdım. Para mı çıktı içinde? <laughs> Ne oldu? Şakaydı. Ben gülmüyorum ama. Aa! E. Geçin lan yerinize. Ben gel. Oh. Ya. Gelemiyorum lan. Ne oldu buna? Bunu siz istediniz. Ne oldu lan buraya? Hocam kolum koptu ya. Durun lan. Heh. Ben öldüm hocam. Beni yok sayın. Aa, öldüm lan. Hocam bu ders gelmesin. Neyse öldü zaten gerizekalı. Pardon. Pumpkin geç yerine. Melon. Hocam benim sıram kırıldı da. Gerizekalı. Ya bir kere de bana. Her yerim kırılıyor maşallah. Dur lan burası benim sıram değil. Ya nerem kırıldı gene benim? Pumpkin sen niye duruyorsun lan? Ben de geçiyorum hocam zaten. Hihi. Şimdi kanları dağıtıyorum. İsmini okudum, gelsin buraya. Geri geldim öğretmenim. Ne? on beş tatile geldik. Ve size kanalı dağıtacağım. Bitti. Tor. Gel bakayım buraya. Geri geldim öğretmenim. Dur lan. Gelemiyorum öğretmenim. Al. Aferin takdir. Uuu. Dur lan, ilkokuldan takdir vermezler. Yani şey, okul birincisisin. Huu, bunu anneme söyleyeceğim. Yani tatil aldın. Yani hocam. Abartınız belki. Bir sınıf birincisi diye tatil mi alınır ilkokulda? Sana ne be? Şimdi sana ben bu bazuka çekerim var ya. Ya ben gidiyorum hocam. Nereye gidiyorsun oğlum? Hocam karneden sonra eve gitmiyoruz mu? Tamam gidiyorum hadi. Şimdi sırada. Şimdi sıradaki. Hmm. Yapar. Geldim öğretmenim. Maalesef teşekkür. İyi. Ben alayım şunu. Yanlış şey aldım. Yani gene yanlış. Neyse ben bunu elimden götürürüm. Tamam.
Sıradaki. Hem. Dragon Fruit. Buradan. Kel olmuşum yine. Gargamel gibi. Al. Teşekkürler. Hocam. Şimdi sıradaki. Hem çikolata. Buradan. Dur lan. Karnı biraz fazladan gelmiş. Al takdir. Huh, İnanamıyorum. Verin verin verin. Alamıyorum. Neyse ben bunu böyle getiriyorum. Hadi görüşürüz hocam. Görüşürüz. Şimdi sırada Pumpkin. Geldim. Teşekkürler. Oo, severiz. Bensiz gidiyor. Sonra ben kaldığıma göre ben geliyorum. Al. Ne oldu hocam? Gerizekalı. Hocam belge yok. Ne bekliyordun? Takdir mi? Yok ya, teşekkür. Ya ders dinlemedim, matematik istemedim. Matematik anlatamadığım için sana eksi verdim. E, eksi diyorum. Belge vermedim. Niye hocam? Maalesef artık. Dinleseydin oğlum. Dur hocam. Hocam bir kere bir şey sorabilir miyim? Ne oldu? Apple Apple ve neydi lan? Dragon Fruit neden teşekkür aldı? Onları bilmiyorum yani. Artık. Karne yapan vermiş. Yanlış yapmışlar. E hocam. Belki yok yani. Ayıp ettiniz belki. Buradaki hepsi beş değil. Neden? Çünkü dersleri dinlemedin dedim ya. Parmak da kaldırmadın. Saklandın hep. Yok evine. Hı, tamam hocam hocam. Yani oh. Tamam gidiyorum hocam. Oh. Ya hocam bu sınıfta neden bir sürü sıra var? Kapıyı da siz ödersiniz. Dur lan dur dur. Ne oldu hocam? Sıraya kıldın. Ee, ne olmuş yani? E parasını ödemeyeceğim mi gerizekalı? Doğru. Lan Pumpkin gel buraya.